Şimdi de küçükbaş tarafına geldik. Orada danaların sesi biraz vurduğu için umarım ses iyi çıkmıştır.
Buyur kardeş.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi nasıl pazarımız?
Pazar öyle abi, gördüğün gibi işte görüyorum. Ala sen mikrofona mı konuş? Hani bir şey diyecektim de demeye.
Küfür etmeden söyleyebilirsin.
<laughs> Diyecektim ben diyeceğim. Arkadaşım müşteri yok. Vatandaş şehir yerine akın etti. Satıcısı, alıcısı. Normal bizim yöredeki alıcılar da bellikledi senden benden yatıyor herkes. Şu anda satıcı sadece yem parasını çıkarmak için satıyor malını. Hepsi bu.
Doğru. Yok parasına.
Bak 170 liraya ben çuvalın yemini alıyorum. 50 kilo. Ne olacak bu? Sen bunu nereye yükleyeceksin?
YouTube.
Bir iki galaylaya mı? <laughs>
Küfür dışında serbest. Çünkü herkes şikayetçi.
Kardeşim tamam da nereye gidecek bu ya? 170 liraya yem alıp şu mal var ya, bir haftada biri bir çuval ye. Buyur.
Bunlar kurbanlık mı?
Kurbanlık 50 mal beslediğini düşün. Arkadaşım kendini ye mal kendini. Benim çorum çocuğumun geçincemesi nerede? Pazar param nerede? Market param nerede? Bırak gezmeyi tozmayı. Hani onları bir bırak. Şu anda vallahi billahi borcun içinde yoğruluyoruz. Böyle döneleyiz. Döneledik sırada batıyoruz. Döneledik sırada batıyoruz.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu yeme bir çare bulunması lazım bak. Bu yemden en azından 30-40 lira bir kaldırılması lazım. En az bak çuval başına.
Bu mazotta yapıyorlar ya gemilere.
Abi kardeşim ya onlar kendilerine yapıyor, onu bırak.
Belki olur.
25 kuruş lira düşürüyor. Ertesi gün 50 kuruş koy. La oğlum daha dün düşürdün, bir dur la bir hafta bir dur arkadaş ya.
Bir de dolar arttı diye artıyor. Dolar düşüyor gene artıyor.
Düştüğünde neye düşmüyor?
Gene artıyor.
Ben bunu satıcıya soruyorsun. Yarın ne olsa çıkacak diye uğraştırma ben de. Bak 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 zihniyete bak. Olur mu ya?
Sen kaç para istiyorsun bunlara?
1000 liraya vereceğim buyur hadi. 20 kilo eti var. 1000'e vereceksin.
Abi gerçekten uygun abi.
Bu abi bu zaten 800-900 bunun ana parası var. Ben buna bir çuval yem yedirdim 170 liraya. Samanını, suyunu, emeğini zaten saymayayım ben.
Doğru.
Yapacağım bir şey olmadığı için. Ve tek işte bu.
Tek iş de buysa
Bundan başka çıkarımız yok arkadaşım. Yok. Kazancı bu, vazgeçtik biz. Şimdi yemci gelecek başıma dikelecek. Abi para. En az 3-5 milyar borcum var yemciye. Ben yemciyi ne zamana kadar avutacağım? Kaç gün daha bekleteceğim?
o da bir şey yap.
O adam ileriyi kaç gün bekletecek? Şimdi adam bana yemci gelse, küfürlü konuşsa, borcunu neye ödemeye dese, başıma bela buyur. Ha.
Oradan kuzu al git sat desen ona da yanaşmayı yemci.
O da yedirecek.
Arkadaşım alıcı varsa vallahi 200 zararına vereceksin. Bak geçtim. Yemciyle sucuğuyla uğraşamayacağım. Alan yok.
Hayırlısı dayı. Yüzün gülür inşallah.
Hayırlısı. Zaten böyle dep dep yatıyoruz vallahi. Baştakiler abi.
Bu avutma politikası.
Avut tabii canım. Kardeşim bir milletvekili. Ya bir milletvekili 70-80 milyar para alırsa aylık. Bir danışman 100 milyar alırsa. Ben neden arkadaş ya? Sen benim sayemde ayakta duruyorsun yukarıda. Hiç beni düşündüğün yok. Yeme bir el koy bakalım ya. 100 liraya 110 liraya bir düşür, 90'a bir düşür ya.
İnşallah böyle böyle sesiniz olacağız dayı.
Piyasa ne al düşünün. Piyasa nasıl düzeliyor bak bir.
İnşallah.
Temmuz'un birinde değil düşüreceksin diye. Ya niye Temmuz'u bekleyin kardeş? Önü kurban. Bana bir gün önce bir gün önce. Bugün ben çuval başına 70 lira fark ödeysem gerek yok abi. Dışarıdan buğday mı getireceksin, arpa mı getireceksin, ne getireceksin getir arkadaş. Vatandaşı bir kaldır ayakta. Vallahi vatandaş bitti ya. Yemin olsun kurbandan sonra var ya Türkiye'nin %80'i battı battı. Bu besicilik yapanlar vallahi battı.
Doğru.
Abi televizyonda dinledim. 32 milyara dana satmış adam. La arkadaşım kaça aldın o danayı? Kaç aydır bakıyor? En azından o adam bir yıl oldu danayı da kalı. Bir haftada bir çuval yem yese yılda ne eder abi? Ayda 4 çuval, yılda 50 çuval yem kaç para abi? 7 milyar. Sen ne kazandın la? O danaya zaten sen 15-20 liraya aldın.
Misafir etmiş oldum.
Yani yer değiştirdin ha. Affedersin şehir yerindeki paralı adamlara sen mal bakıyordun. Hepsi bu. Benim bir kazancım yok ki ya. Benim kazancım olsa ben niye 20 mala bakarım?
Doğru vallahi.
100 mal, 200 mal yaparım, buna bakarım. Kazancı olduğu müddetçe. Ama yem, saman böyle olduğu müddetçe ben 10 kuzuyla, 20 kuzuyla debelenirken debelenirken bu da gider. Ondan sonra ben ne edeceğim? Teröre kayıt olacaksın. Oğlum bilmem hırsızlığa gidecek. Affedersin karım bilmem nereye gidecek. Yazık değil mi bu vatandaşa ya? Vallahi yazık ya.
Dayıcım inşallah yüzün güler.
Abi vallahi gülmesinin mümkünatı yok ya. Gönül arz ediyor ki arpa buğday ucuz olsun. 50-60 liraya yem yedirelim. Herkes besici olsun. Herkes olsun, yapsın. Ama hakkından gelinme ya abi ya.
Herkes kaçıyor değil mi?
Ula kaçmam abi. Şimdi sen 50-60 lira yem olsa ula hobi olarak oraya 10 kuzu katan, 10 koyun katan.
Arada keser yersin.
Canım istediğinde birini kesen, çor çocuk oynasın, arkasında önünde diye bir zevk için yine de karsın ya. E sen 170'e yem aldığında ne zevk olacak abi bunu? Affedersin insan ilişkiye bile girdiğinde aklına geldiğinde tepe takla gidiyor yanına ya. Vallahi mahvoluyor insan ya.
Dayı kendine çok iyi bak. Hayırlı günler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dertli dayı. Kolay gelsin abi. Sizin mi?
Hoş geldiniz. Arkadaşım.
Abi para sayıyor sıcacık.
Cengiz Bey.
Abi bereketli olsun.
Canlı yayındasın, gel.
Elmalı abi.
Abi kurbanlık mı bunlar?
Evet.
Nasıl fiyatlarımız?
Ucuz bizde. Çifti 1,5.
Çifti 1,5.
Evet.
Neydi abi cinsleri bunların?
Kara keçi.
Kara geçi.
Tamam.
Çifti 1,5 diyor dayı. Ya sütlü gibi de var içinde. Sıcacık satış yaptı şu anda.
Parayı satarsam diğer para çıkarıp daha veririm. Yok sıkıntı olmaz. Kendi görün benim oraya olmaz. Yok sıkıntı olmaz.
Hayırlı pazarlar dayı.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi nasıl satışlar?
Şu anda sakat. Böyle satış görmedim hiç.
Ne istiyor?
Adam bu mala 1000 lira veriyor, 1100 lira veriyor.
Siz kaç istiyorsunuz?
1400 isteyiz.
Kurbanlık.
Kurbanlık.
Nerenin malı abi, buralı mısın?
Çavdır Ambarcı köyünün bu mal. Sıkıntı.
İnşallah yüzünüz güler dayı.
İnşallah. Böyle giderse zor.
Öyle kadar zor gidecek.
Zor gülecek.
Sattın mı sabah olalı?
Daha şefte etmedim, şefte.
Normalde oluyordu.
Normalde satılıyordu. Böyle günde yok. Soran yok.
Şevket et benden dedim, kabul etmedi.
Yarın nerede?
E lan tamam abi dedim tamam.
Abi vallahi kazanmayın ya ana.
Tamam la.
Abi çıkmaz abi.
Çıkar arkadaşım.
Ula abi 1200 lira ben zaten kendim ana param ya.
İki taraf 1200 1100 bırak konuşma.
Hayret.
Abi.
Ha?
Allah Allah.
Hayırlı olsun de.
1100 la.
Abi çıkma hiç. Seni döndürmem, hayatta döndürmem. Kendin bilirsin benim hayır hakkımı.
Hadi lan. Sen de Şevket, ben de Şevket ben pazarda.
Zamla edelim abi.
De.
Abi 1200 liraya kendim aldım, ana paramla zarar ediyorum ya.
1150 aldım.
Abi ben zararla masraf.
150 aldım. Ulan kaldır arkadaş.
Abi bak ben ne dedim sana?
Bak kadar o kadar sen de var.
Sana 1300 lira dedim değil mi?
Tamam 1150 aldım, verdim 50 daha.
Abi 1200 liraya ben kendim.
Kaldır.
Aa kaldıramam abi.
Tamam kaldır.
Değil abi değil.
Bu iş pişti kardeşim be.
Ulan bir işte abicim bir işte lan.
Abi sen abi 1200 liraya ben kendim aldım ya.
Kaldır arkadaşım 1150.
Değil abi ben alsam ne dayanasın?
Kazansa bu kadar dayanmazdı.
Verdim 50 daha la.
Abi çıkma ya abi.
Hayırlı olsun diye kamera çekiyor kardeş hadi.
Tamam çeksin oğlum.
1200 lira hayırlı olsun iki taraf.
Abi alacaksın malımı alacaksın.
Alacaksın abicim.
Alacaksın sen sana hiç daha belen gitmem. Her zaman malımı alıyorum. Sana 1250 lira abi.
Vallahi arkadaşım bu ne diyor ya?
La dört galiba oğlum.
Abi.
Ulan dur gari ya.
Geç.
Kalk kalk kalk. Yok abicim ya.
1200 lira.
Alamadılar.
12. 12 sen de hayırlı olsun.
Abi 11,5 benim ya.
Ya tatlandırma gari.
Abi çıkmaz abi. 12 lira hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tatlandırıyorsunuz ya. Oo. Vallahi para kazanma ya. Adam gelişine mal veriyor.
Güle güle de.
Hala da şey yapıyorsun adamı ya.
Hangi malı verdin?
Oğlum yerinde görsünüz.
Zararına versin adam. Zarar ne ya?
Hangini verdin?
Al işte ya. Kabadayı koyun. Şuna bak. Piş.
Dayı hayırlı olsun.
Sağ ol abicim.
Hadi ya.
Hangi neresi orası? Hangi televizyon?
Hasan Alkan YouTube kanalı.
YouTube kanalı.
Hasan Alkan diye yazarsanız çıkar.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Hadi.
Burada koyunlar.
1300 lira, 24 25'in bilmem.
Bir pazarlık da burada var. Kolay gelsin amca.
Valla bu iş çorba gibiydi ya. Bayağı iyi gibiydi. Evet.
Nasıl fiyatlar amca?
Allah razı olsun hükümetimizden, çok iyi. 165 liraya yem alıyoruz. Satacağız diye canımız çıkıyor.
Kaç istiyorsun abi?
Malcı 1400 lira istiyorum bu kuzuya. Canlı 45-50 kilo, 55 kiloluk kuzular var.
Hı hı.
Hayvancılık bitti.
Vallahi herkes mutsuz bugün abi ya.
Herkes 165 liraya yem al, 35 liraya yonca paketi al, 1250 liraya saman al.
Saman ne yapacaksın samana?
Dertli ortalık.
Bu kuzu besisiz olsa 800-900 bin liraydın. Anasının yanında yayılsa dağda. Para kazanırdık. Şimdi satıp kooperatif tarım krediye yem parası vereceğiz. Başka bir şey yok.
Allah sonumuzu hayretsin. Her meslek bu meslekte bitiyor herhalde.
Yalan bir şey yok ortada.
Sattın mı hiç sabah olalı?
Satamadım, satamadım.
Hayırlı pazarlar. İnşallah hepsini bitirsin.
Allah razı olsun.
Çavdır Pazarı'na teşvik etmiştir şu adam.
Vallahi olur.
Sen nerelisin?
Ben Döşemealtı, Dizlerçam.
He, bu adam Denizli'den Çavdır Pazarı'na teşvik etti arkadaşım.
Karamanlıyım. Ne istiyorsun kuzulara?
Her hafta gelir. He?
Kuzulara ne istiyorsun?
Kuzunun birini 1600 liraya sattık. Abime. Gerisini 1400, 1350, 1500, 2500 çektiğimizde.
Yalnız bir toklusu adam abi 1400 veriyorum kabul etmiyor.
Ha bir toklu.
Bu adam tok.
Bak bayağıdır geziyorum.
Bu adam beni çok kesiyor abi.
Bayağıdır geziyorum.
<laughs>
Bu mal gerçekten belli ediyor yani.
He.
Evet abi.
Öyle.
Malın iyisi abi.
Mal güzel de adam da güzel. Adam da kötü değil de para verme adam bana. Para verse olacak.
İşte ondan hep her şey paradan dönüyor.
<laughs>
Bir tane satmışsın ya gene satamayan çok.
Bir tane sattık, Allah bereket versin.
Hayırlı satışlar da ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tamam abi.
Tamam 1650 lira yok.
Tamam hayrını gör diyeceksin alacaksın. Şu kuzu değil mi? Her tarafı et şişiriyor vallahi.
Abi cinsleri ne bunun?
Normal kara keçi ya.
Kara keçi. Fiyatlarımız ne?
Çifti 2,5.
Çifti 2,5. Şuraya abi çifti 2,5 diyor. Şurada kuzular var.
Sen bunu 16'ya alacaksın. Kaç alacaksın?
Şu an elindekine 1600 istiyor. Bir salsın da bakalım.
En pahalı 1500 alacaksın. Hiçbir yanını almayacaksın. Tut. Tut elini lan. Tamam lan burnumu 100 geçme 50 de geç.
1550'ye indi abi.
Hadi hayrını gör. Abi, o zaman 1500 diyen emmi ondan kere 1400 diyelim olmaz. Neyi pazarlık edeceksin? Tamam hayrını gör ben seni döndürmeyeceğim.
Bir satış daha oldu. 1500'e. Şu gördüğünüz koç, küçük koç satıldı.
Oo, Teyzeoğlu hoş geldin.
Bugün de Erol Bahşi babalığımla beraber Çavdır Mal Pazarı'ndaydık. Piyasanın nabzını tuttuk. Üretici mutsuz. Yem fiyatları, saman, yonca, balya. Herkes mutsuz. Sizin için pazarları görüntülemeye devam edeceğiz. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli günler dileriz.